Ya amca demeyeyim demiyorum diyorum ama söyleyeceğim ama.
Tamam.
<laughs> Tamam diyor o da ya.
Evet.
Tam repliği amca demeyeyim demiyorum diyorum ama.
Biliyorsun ilk repliğini.
Kayıt.
Bilmiyorum.
Hatırlıyorum. Vallahi ben cin olayım. Peri olayım.
Hafız ben olurum bu çocuk.
<laughs>
Demeyeyim demeyeyim diyorum ama söyleyeceğim amca amına koyayım ha. Sikerim ben lan. Kudum çocuğu bana. <laughs> Akşamdan beri yaptın.
Ben de sessiz konuşan biriyim ki ama.
Tamam hadi canım. 2, 3.
Amca demeyeceğim diyorum ama biraz falan.
Tekrar.
Amca söylemek istemiyorum ama söyleyeceğim. Replik bu. Bir daha. Amca evde kalsan daha iyi değil miydi ya? Hem Atılgan senin hoşlanacağın tarzda bir çocuk değil.
Tekrar.
Tırızlar.
Tekrar.
<laughs> Pek de sıkılırsın diyor.
Haydi. Kamera ekranında kullanacağız.
Tamam.
2, 3.
Sıkılırsın. Neydi acaba? Ben niye unutuyorum bunu? Ne diyecek? Sadece inancı yok.
Olamadık sende.
Olamadı. <laughs> Ben Yavuz'u konuşuyorum.
<laughs> Sen de olamadık.
2, 3.
Ya özünde iyi çocuk. Sadece inancı yok. Ben ona bakıyorum abi.
2, 3.
Ya Atılgan inançsız bir çocuktur. Sen de yani o tipleri sevmezsin. Olmadı. Çocuktur. Sen de öyle tipleri pek sevmezsin.
Güzel.
Hani Sofi'sin ya falan, sonra da onu ekle.
Şekilsin.
<laughs> Şekilsin.
Ya kesin ya amına.
Bir daha, bir daha.
Sofisini.
Bir şey olmaz. Sen şuradan Akra FM aç da bilahi dinle.
Ne efendim?
Akra.
Haklı.
Onu ben anlamıyorum. Bir daha çek.
Akra.
Kayıt.
Olmam olmam yeğenim. Sen şurada kamerayı aç da. <laughs> Bak aklım kamera.
Sen şurada kamerayı açtı, iki göbek atalım.
<laughs>
O da
Kayıt tamam. 3, 2.
Kayıtta.
Değil sola daha çok yatkın. Sağ senin de tasarımları var. Bu arada ben de arkadaydım hacılar.
Tek sarı çiçeğe annen baban var mıdır? Yes.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi yemin ediyorum.
Tamam. Son saniyeyi bir alabilir miyiz?
Bir bak ona ya.
Tekrarına bakar mısın?
Kendimi çekmezsem olmaz.